Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, Ağustos ayının ilk haftasını bitirmek üzereyiz. Bugün Ağustos'un 5'i ve kışlık sebzelerin tohumlarının toprakla buluşma zamanı geliyor arkadaşlar. Bazı sebzeler direkt toprağa dikileceği için onları biraz bekleteceğiz. Ama bazı sebzeler de fideleneceği için onları önce viyollerle buluşturmamız gerekecek ve fidelerin viyollerde belirli bir büyüklüğe gelmesini sağlayacağız. Ardından da toprakla buluşturacağız arkadaşlar. Bu mevsimde hangi sebzelerin tohumları ekilir? Şimdi onu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bu mevsimde kışlık sebzeler diye tabir ettiğimiz tohumlar ekilir, toprakla buluşturulur. Bu tohumlar ne tohumları? Ben tohumlarımı internetten sipariş ettim arkadaşlar. Sizler en yakın ziraatçıdan temin edebilirsiniz. Marul tohumu, beyaz lahana, göbek lahana, kırmızı lahana, karnabahar tohumu, Brüksel lahanası, maydanoz, ıspanak, fındık turbu ve havuç. Bu bitkiler kışlık sebzelerdir arkadaşlar. Yerinizin ölçeği nispetinde istediğiniz kadar ekebilirsiniz ve bahçenizde kışlık sebzelerinizi kendiniz üretebilirsiniz. Bu bir hatırlatma paylaşımıydı arkadaşlar. Zamanını kaçırmanızı istemiyorum. Çünkü geçtiğimiz yıllarda kışlık sebzeleri olgunlaştıkça paylaşmaya başladığımda neden daha önce hatırlatmadı şeklinde çok sayıda yorum aldım. Şimdiden Ağustos ayının başında bu hatırlatmayı yapıyorum ki kışlık sebzelerin ekimi ve dikimi için henüz vakit var ve şimdiden bu işleme başlayabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi maydanoz, ıspanak bunlar direkt bahçeye ekileceği için bir süre daha bekleyebiliriz Ağustos'un sonuna kadar. Ama lahana, karnabahar gibi bitkiler fidelenerek çoğaltıldığı için onları şimdiden viyollerle buluşturmanız ve Ağustos'un sonuna kadar viyol içerisinde geliştirmeniz uygun olacaktır. Eylül ayı ortası itibariyle ya da Eylül ayı başı itibariyle de bahçenizdeki uygun yerlerle buluşturursunuz ve kışlık sebze ihtiyacınızı doğal olarak kendi bahçenizden karşılarsınız arkadaşlar. Dediğim gibi kışlık sebzelerin tohumlarının toprakla buluşma zamanı yaklaşıyor. Bazıları için geldi, bazı bölgeler için geldi. Akdeniz bölgesi için henüz daha 15-20 gün gibi bir süre var. En geç Ağustos'un sonunda toprakla buluşturmamız gerekecek arkadaşlar. İç Anadolu gibi daha serin, daha soğuk yerlerde Ağustos ayının başında bu işlemin yapılması daha iyi sonuç verir. Ve böylece bir paylaşımın sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.